Geniş çayırlarda at süren, güzelliğiyle herkesi büyüleyen kovboy kız, doğanın vahşi ve özgür ruhunu yansıtırdı. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte uyanır, atına atlayarak günün maceralarına doğru yola çıkardı. Göz alıcı mavi gözleri ve rüzgarda savrulan uzun saçlarıyla her anı bir film sahnesi gibiydi. Çiftlikteki hayvanlarla ilgilenir, zorlu hava koşullarında bile yılmadan çalışırdı. Onun için her gün yeni bir serüvenin başlangıcıydı. Geceleri ise kamp ateşi etrafında toplanan arkadaşlarına gün boyunca yaşadığı maceraları anlatırdı. Cesareti ve kararlılığıyla herkesin hayranlığını kazanmıştı. Kovboy kız, sadece dış güzelliğiyle değil, aynı zamanda içindeki güçlü ve bağımsız ruhuyla da dikkat çekiyordu. Onun yaşantısı, özgürlüğün ve doğayla iç içe olmanın ne demek olduğunu herkese gösteriyordu. Her gün yeni bir hikaye, yeni bir heyecan demekti onun için.